Bazen gün içinde yaşadığımız küçük bir an kalbimize minicik bir bulut gibi çökebilir. İşte bu Linda'nın hikayesi. 5 yaşındaki Linda odasında legolarıyla oynuyordu ama yüzünde bir huzursuzluk vardı. Parkta bir arkadaşı ona "Bunu yanlış yapıyorsun" demişti ve o an Linda'nın neşesi kaçıvermişti. Cevap vermemiş, içine kapanmıştı. Sadık dostu Max, neşeli tavırlarıyla onu güldürmeye çalışsa da anne ve babasının endişeli bakışlarına "İyiyim" demekle yetindi. Ama o küçük bulut kalbinin bir köşesinde duruyordu. Akşam olduğunda evdeki yumuşak ışıklar altında uyku hazırlığı başladı. Annesi Linda'nın sarı saçlarını okşarken babası da üzerini örtüyordu. Annesi şefkatle "Bazen bir şeyleri karıştırmak, hata yapmak çok normaldir" dedi. Babası da ekledi, "Önemli olan denemeye devam etmen canım kızım." Linda hafifçe gülümsedi ama içindeki o küçük utanç hissi hala oradaydı. Max her zamanki gibi yatağının yanına kıvrılıp ona eşlik etti ve Linda gözlerini yavaşça kapattı. Linda uykuya daldığı an odası sihirli bir değişime uğradı. Duvarlarda pembe ve mor parıltılar dans etmeye başladı ve o parıltıların içinden uzun, parlak mavi pembe saçları, ışıldayan gözleri ve incecik kanatlarıyla gökyüzü perisi belirdi. Peri yumuşak bir sesle fısıldadı. "Linda, bugün kalbini biraz bulut kaplamış. Endişelenme, hadi gel, düşler kapısında bu bulutu birlikte dağıtalım." Linda rüyasında üzerinde pembe, parıltılı bir elbiseyle gökyüzü perisini takip etmeye başladı. Kendilerini sonsuz gibi görünen bir koridorda buldular. Koridor boyunca üzerinde cesaret, merak, neşe gibi kelimeler yazan sihirli kapılar vardı. Linda hayranlıkla etrafına bakarken gözü sabır kapısına takıldı. Merakla kapıya dokunduğu an kapı bir gökkuşağı gibi açılarak onları içeri davet etti. Kapının ardında her biri farklı bir duyguyu temsil eden rengarenk çiçeklerle dolu büyülü bir bahçe uzanıyordu. Ancak çiçeklerden biri diğerleri gibi parlak değildi, oldukça solgundu. Gökyüzü perisi o çiçeği göstererek "İşte bu, senin kalbindeki o küçük sıkıntı çiçeği. Birisi seni yanlış anladığında ya da kalbini kırdığında böyle soluyor" diye açıkladı. Linda üzgün bir sesle "Ama belki de gerçekten yanlış yapmışımdır" diye mırıldandı. Peri şefkatle gülümsedi. "Belki ama öğrenmek için önce denemek gerekir, değil mi? Hata yapmak öğrenmenin bir parçasıdır." Tam o sırada bahçenin ortasında holografik bir görüntü belirdi. Parktaki çocuk Linda'ya yanlış yapıyorsun derken görünüyordu. Peri, görüntüyü izleyen Linda'ya döndü. "Bak Linda, bu senin hatan değil. Arkadaşın sadece bildiği bir şeyi seninle paylaşmak istemiş. Ama bunu ifade ederken kullandığı kelimeler biraz sert olmuş, hepsi bu."
Linda'nın gözleri parladı. O zaman ben kötü bir şey yapmadım mı? Peri başını salladı. Hayır canım. Öğrenmek zaman ister. Herkes farklı hızlarda öğrenir ve farklı yollardan geçer. Bu çok doğal. Bu sözlerle birlikte solgun olan çiçek yavaş yavaş parlamaya, eski canlı rengine dönmeye başladı. Gökyüzü perisi Linda'nın avucuna minicik bir ışık tohumu bıraktı. Bu tohum senin içindeki gücü temsil ediyor. Şimdi gözlerini kapat ve sadece deneyeceğim ve yapabilirim diye düşün. Onu kendi ışığınla büyüt, dedi. Linda, perinin dediğini yaptı, gözlerini kapattı ve tüm kalbiyle denemek istediğini düşündü. O anda tohumdan inanılmaz bir ışık patladı ve avucunun içinde rengarenk, muhteşem bir çiçek açtı. Linda, bu mucize karşısında mutlulukla bir kahkaha attı. Gökyüzü perisi de onun bu neşesini ve kendine olan inancını görerek gururla gülümsedi. Sabah olduğunda Linda gözlerini açtı. Artık yüzünde huzursuzluktan eser yoktu. Yerini huzurlu, kendinden emin bir gülümseme almıştı. Sadık dostu Max, neşeyle kuyruğunu sallayarak onu karşılarken anne ve babası odaya girdi. Kızlarının yüzündeki bu aydınlık ifadeyi fark edip mutlu oldular. Linda artık dünkü utangaç kız değildi. O gün parka gittiklerinde yine aynı çocukla karşılaştılar. Ama bu sefer Linda saklanmadı ya da çekinmedi. Kendine güvenen bir gülümsemeyle arkadaşının yanına gitti ve "Merhaba, bunu birlikte yapalım mı? Belki nasıl yapıldığını bana gösterebilirsin," dedi. Çocuk Linda'nın bu sıcak yaklaşımına şaşırdı ve hemen "Tabii" diye cevap verdi. Birlikte oynamaya başladılar. Uzaktan onları izleyen anne ve babası kızlarıyla gurur duyuyordu. Max ise bu mutlu anı neşeli bir havlamayla kutluyordu. Akşam eve dönerken Linda gökyüzüne baktı. Gözüne uzaklarda küçücük, pembe bir parıltı takıldı. Sanki gökyüzü perisi ona gülümsüyor ve el sallıyordu. Linda da içinden ona gülümseyerek fısıldadı. "Teşekkür ederim." Artık biliyordu ki kalbindeki bulutları dağıtacak en büyük sihir, kendi içindeki güç ve deneme cesaretiydi. Bu hikayeyi beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni maceralarda görüşmek üzere, hoşça kalın.